Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir Technocraft bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte yapacağımız şey açıkçası bizim bayağı bir işimize yarayacak. Ne yapacağımızı göstereyim. Sizce de bunun zamanında olmadı mı ya? Bunun milatı tarihi geçti bunun. Artık bu kullanılmayacak bir süt. O yüzden ne yapacağız? Quarry yazıyoruz ve asıl quarry artık yapma zamanımız geldi gençler. Bunu ben hep düşündüm fakat biraz daha bekleyelim. Enerjimizi sınırsızlaştıralım dedim. Ve hatırlarsanız da daha geçen zaten enerjimizi sınırsız hale getirdik. Bu yüzden artık bunu yapabiliriz. Şimdi bize diamond bloğumuz varmış. Quartz lazım. Quartz yok. Bunu al. Sonra buradan ne al biliyor musun? EMC'li bir şey lazım bana. Bana EMC'li bir şey verin. Yani EMC'ye boyayın. Bana EMC lazım. Bir wand koyayım ya. Ya bu wand çok OP yani. Bunun karşısında bayağı bir şey alabiliriz ama bunu israf etmek istemiyorum. Bak şunu verebilirim. Bu sweeping wand çöp. Onun için bunu veririm. Yapsın yapabildiği kadar. Ama onlar da değerli yani. Yine bol bol yapar yani. Şimdi bom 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 bom. Başka ne eksik? Diamond çapa, diamond şey lazım. Stick var. Sonra quarry'mizi yapabiliriz. Bu arada bu craftları ben ekledim. Craftları yoktu bunların. Evet. Sonucuma buradan quarry ne eksik? Ha, redstone block. Mod sorunlu olduğu için modu benim üzerinde oynayıp düzeltmem gerekli. Tamam, bu hazır. Şimdi biz bunu yapmamız için bu lazım. Başka ne lazım bize? Marker. Marker, redstone torch, sarı boya. Sarı boyamız varmış. 37 tane var. Güzel, çoğaltmıştık zaten, onu hatırlıyorum. Redstone yazalım. Bunları böyle koy. Stickleri de koy. No, benim bildiğim kadarıyla şey yetiyor. 3 tane yetiyor da biz yine 4 tane yapalım gençler. İşimizi garantiye almış olalım. Bundan yapabildiğin kadar yap diyeceğiz ve 4 tane yapacak. Tam istediğimiz gibi. Şunu da alalım bu arada. Oraya enerji çekeriz ama bunu koymamız daha mantıklı ya. Sonuçta artık boşa çıktı. Kullanmıyoruz. Orada bir işe yarasın.
Şimdi neyse, ben bu mağarayı nereye yapacağımı düşündüm. En başta elektrik çekeceğimi düşündüm. Şuradan kablo. Eğer elektrik çekersek daha yapacağız. Ama ben bu dağa çıkıyorum. Yani burada işlerler yapıyoruz. Bu dağı da kazmak istemiyorum. O yüzden gençler şurayı kazmayı düşünüyorum. Şu ileriye. Oraya çünkü hiç gitmedik. Biliyorsunuz buranın o yüzden bizde hiçbir bağlantısı yok. Bu yüzden burayı istediğimiz gibi harcayabiliriz yani kısacası. Peki bu modda bu sistemi nasıl kuracağız? Böyle yaptığımız zaman bize bir alan belirler. Evet ama bu bize yetmez. Aa, bu arada ben bir şey yapmayı unuttum. Bir eksiğimiz var. Neyse onu da yaparız. Bura olsun. Bu arada bu sayıyı biz belirliyoruz. Hop. Bura olsun. Bura olsun. Burada bir blok daha mı çıkmam lazım? Galiba evet, bakalım. Tamam. Bu arada çok büyük bir maden kazmayacağım şu an. Sonra bize şey lazım. Eve gidelim. Lever lazım. Başka ne gerekecek bize? Normal page, normal chest de yaparız da. Ben daha böyle güzel havalı dursun diye daha güzel bir chest yapmak istiyorum. Odun mu bitti ya? Var işte odun abi. Ortadakini alacağım bu arada, farkındayım. Biraz yanlış oldu. Bunu yapacağım gençler. Daha böyle kullanışlı, geniş bir page ya. Şuradaki sandığı da buna değiştireceğiz bu arada. Geniş olsun. Şu sandık hemen doluyor biliyorsunuz. Hiç alakamızın olmadığı bir yere delik deşik edeceğiz şu anda. Böyle paramparça olacak bura. Buraya böyle son kez bakalım. Hadi çok güzel.
Aa, bir dakika, bunlar niye söndü? Önce bunlar söndü. Garip. Modda sorun çıkmasın da. Ama bunu yaptık ya. Şimdi buna sağ tıklıyoruz. Bam. Burayı maden alanı olarak biraz küçük mü yapmışız ya? Bence küçük yapmışız. Durun, burayı değiştirelim biz. Alanını büyütelim buranın daha fazla. Bayağı küçük olmuş çünkü. Çünkü bunun yani yaklaşık böyle bir 256 bloğa kadar mı uzatabiliyoruz. Biz o kadar yapmayız tabi de. Yine uzatalım biraz ya. O kadar şeyimiz var. Kullanalım yani. 3 lever geldi. Ben neredeyken şuradaki lever'ı bırakmışım. Tamam. Zaten bir köşe bura olacak. Orası zorunlu. Hatta ben direkt bir bunu aman. Bunu direkt bir çalıştırdık. Gelelim. Bence yetersiz. Buraya böyle. Zombi sal beni ya. Bunu da böyle koyduk. Niye buraya doğru? Yine küçük oldu ya. Şu ileriye doğru uzatalım gençler buraya. Olmayacak çünkü böyle. Hani çünkü elimizde o kadar bir imkan var. Harcayalım ya. Sonuçta öyle bir eksimiz yok. Zaten yeterli şeylerin hepsini hazırladık. O yüzden harcayalım. Ben şuraya kadar yapsın mesela. Bu kadar yeterli galiba. Bakalım. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü biz şuradaki ikiliye yanlışlıkla sağ tıkladım ben. Şimdi şunu kır. Bunu yap. Bunu sağ tıkla. Yaptık. Burayı belirledik. Şunu da biz kırıp geri mi koyacak? Düzelmesi için öyle mi yapmamız lazım? Gitti. Quarry gitti. Ben o game mode'dan alırım. 10 diamond block verdim ben ona. Quarry. Ya kimse kusura bakmasın. Quarry yok oldu yani. Baksanıza 105.000 EMC'si var. Boru bir şey değil bu. Buraya maden alanı yaptık ve başla abicim kazıya. Coal generator eritir misin abicim bunları? Bize elektrik lazım. Coal generator. Erit bunları al.
Coal Generator niye bunu eritmiyor ya? Şununla alakalı bir şey mi? Aynen. Hadi başla. Hadi başla. Çalışır mısın uslu quarry'cik? Niye kırdı? Aa, ikinci quarry bana geri geldi. Ya. Ya abi ciddi. Aa, diğer markerlar nerede şimdi? Üstten temizlik yapıyormuş. Anlamadım ki ben. Gençler tamam. Bunda artık sabırlı olmamız gerektiğini anladım ben ya. Düzgünce burada beklememiz lazım demek ki. Bayağı bir uzatacağım. Yeterli bu kadar ya. Uzatacağız ama abartmayalım ya da. Bir insanın yaptığı belli olsun. Bu arada şunu atmamız lazım. Hile oluyor çünkü. Başladım mı bir şeyler yapmaya bakalım. Açım, koşamıyorum ya. Buna yardım açısından şöyle bir şeyler yapalım. Çimenleri tek tek toplamasın. Gerçi illa toplayacak ya, değil mi? Açlıktan öleceğim de. Niye mi çalışmıyor? Şu an cidden çalışmıyor çünkü. Şu an hata bende yok. Ha, Vein Miner da çalışmıyor. Ha, açım çünkü. Öyle öldür ya. Al al, ben öldüreyim kendimi al. Bir söyleyeceğim, o niye çalışmıyor cidden bu arada? Onun çalışması lazım. Şimdi gençler, modun craftları yoktu. Modda bir sorun vardı. O sorun acaba bunda mı etkiledi? De ben modu single player'da denediğimde olmuştu gençler. Ben her modu single player'da da deniyorum çünkü öncelikle.
Bir dakika, sen bunu bir al. Buraya koy. Tam böyle enerji doluyor. Evet, enerjiyi alıyor. Herhalde biraz bir enerjiye ihtiyacı var. Anlamadım ama. Umarım öyledir. Ya oradan nasıl bu kadar aşağıya doğru mu kazdı? Vay. Ha, başladı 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 başladı, bakın. Bakın bakın bakın, burası çok güzel. Her yeri sar, hadi bakayım. Ya söyleme, enerji buna yavaş geliyor. Da oradan buraya da enerji kablosu çekemeyiz ya. Çok zor. Nerede deniz falan, nehir falan var ya. O yüzden ekstra zor. Bakın şuradan ileriye doğru çekiyor. Sakin ol oğlum. Buradan ileriye doğru gidiyor gençler. Burayı saracak ve sonra burayı kazmaya başlayacak. Lazerle. Göreceksiniz zaten. Aa, arı toplamış. Silkworm. Bakın size bunu onu göstereyim. Bunu şeyler biliyordur. Sky Factory oynayanlar bakın. Bunu virüsledim bunu. Bu virüslendi. Bu böyle tüm ağaca yığılıyor bir süre sonra. Sonra bunu kuruk muydu? Kurukla kırdığınızda mı ne size ip veriyor gençler. Böyle ip kasmak için olan bir şey. Ve çok da güzel bir şey yani. Hatta silkworm'u şu ağaçlara koyalım. Ağaçlarımızın saçını beyazlatsınlar. Mesela şu ağacı buradan bir virüs dikelim. Bunda bir virüs. Hop. Hepsine bir blokluk virüs bırakalım. Burayı ileride bembeyaz görürüz. Hatırlatın bana, buraya bakayım ileride. Bakın hatta burayı beyazlattı. Yanlara doğru yayılıyor virüs. Kazmaya başladı mı? Başladı. Neyse bakın şu an kazmaya başlamak için hazırlanıyor. Ön köşeye geliyor. Bu arada enerjisi şu an aşırı yavaş. Evden ikinci bir kömür jeneratörü vardı ya, ben onu buraya getireceğim. Bakın başladı kazmaya. Hop bam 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 bam. Piu. İşte gidiyorum. Aman ne oldu be. Yanlış bir şeye bastım gençler. Neyse evdeyiz. Bunları böyle atalım. Bunu kapağa. Bizim mob farm'a bir bakalım mı? Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor diye. Mob farmı 1.0. Çalışıyor. Olması gereken de bu.
Çok da şaşırdığım bir durum değil yani. Dark Steel Upgrade Explosive 5. Why? 326.000 EMC, 325.000 EMC. Bayağı iyi. Gerisine gerek yok. Al bunu da. Al bunu. Bunu alma. Bunu da alma. Bunu al. Bunları al al. Gerisine yok gerek. Şimdi yapmamız gereken ne var gençler? O sistem şu an çalıştı. Ama kendine, yani ne demeye çalışıyorum? O sistem şu an bizim hiçbir işimize yaramıyor. Yani oraya topluyor sadece. Bizim onu buraya bağlamamız lazım. Ne bitti? Quartz Iron. Bu kablolar hayatta yetmez yalnız oradan buraya. Bize Quartz Iron lazım. Iron çok az var ya. Pişmiş bayağı az var. Yine yapalım yapabildiğimiz kadar ama olmaz, yetmez. Birkaç tane daha yapalım yine. Yani bu kadar. Bence bu. Yetmeyeceğini biliyorum ama yine de ilerlettiğimiz kadar bir ilerletelim o zaman. Şu an bu da çok kötü duracak değil mi ya? Çok uzağa yaptık abi. Ben hiç bu durumu düşünmedim. Gittim direkt yaptım uzağa. Bunu yerin altından da çekemem. Yani o kadar kazamayız da. Bizim Pixel bile kırılır zaten. Çok kötü yaptık ya oraya. Mob Farm'ın üzerinden geçirelim. Yani bizim buraları böyle iyice bir sistemik gösterecek. O açıdan iyi de. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu buradan bir kıvır. Şöyle yana doğru açılsın. Çünkü hani biz oraya fabrika yapacağız ya. O yolun etrafına. Orayı kapamasın. Bu arada o fabrikalara sıradaki bölüm değil, sıradaki bölümden sonraki bölüm başlayacağım. Sıradaki bölüm için başka planlarım var. Bizi ayar eden bir konuyu düzelteceğim.
Hatta göstereyim size. Open Modular Turrets'a geliş yapacağım. Burada gençler bir sürü silah var. Fakat ben en iyisini, yani patates fırlatan silah yapacağım gençler. Patates fırlatacağım, evet. Peki bu ne işe yarayacak? Canavarları patatesle öldüreceğim. Nasıl? Çok mantıklı, biliyorum. Biliyorum, bu mantığımdan dolayı şu an çok kıskandınız bu mantığımı, değil mi? Bence de. Bir kablo döşemek o kadar şey bir şey ki. Böyle ince kablo. Tam o üzerine tıklaman gerekiyor. Çok kötü. Ama bu kabloyu bir kez bu kadar uzağa çekeceğiz. Sonra öyle oranın yanına doğru kazacağımız için habire çiçeğe zarar vermiyoruz bak. Biz ne kadar iyi bir fabrikayız ya. Çiçeğe zarar vermemek için çiçeğin etrafından kablo çekiyoruz ya. Çok iyiyiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın gençler. Bu fabrika abonelerle büyüyor diye bir şey söyleyeceğim. Herkes bunun doğru olmadığını biliyor ama olsun. Teknocraft'ın devam etmesi için abone lazım. Fabrikanın büyümesi için de Teknocraft lazım. Yani yine de aboneye bağlı aslında. Like'ınıza da bağlı. O zaman like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi ya, daha bataklık gözükmüyor diyecektim, gördüm o kazma yerini. Uy tamam, ilerle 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 ilerle, yetmeyecek. Yetebilir gerçi, bilmiyorum. 64 tane var daha. Ama büyük ihtimalle böyle ucundan ucundan yetmeyecek ya. Çok az kalacak ama yetmeyecek. 500 metrelik bir kablo çektik gençler yani. Ucundan değil ya, bayağı yetmeyecekmiş. Yani peki bizim ne eksiğimiz var? Quartz. Yani quartz yapmamız lazım. Yok, iron eksiğimiz var. Quartz iron için olan eksiğimiz iron. Önümüzde bir iki tane iron var. Ve bizde ne var? Enerji condenser var. Yani o demiri kopyalayacağız. Bum. Buraya kadar geldik. Bir iki set daha yaparsak yeter. Eve git. Şuraya gel. Al buradan bir iro. Direkt bunu niye kopyalamıyorum ki ben ya? Bana ver bir dia. 5 dia'yı ver. Koy bunu buraya. Ver 5 dia'yı. Ver enchant bici bici iron'ları. Ver hepsini. Ver. Tam 2 stack ver diyecektim. Daha fazla verdi. 1,5 stack yaptık, güzel. Şimdi cable. İki kez shift'e basacağım. Tamam bu. Yeterlidir bizim için. 120 adet kablomuz var gençler. Bu da artık bir zahmet yetsin yani. Fabrikamızı kuruttu bu sistem.
Ama çok işe yarayacak yani. Orada kimse bir şey diyemez. Çok işe yarayacak orası. Biz orada bir sürü diamond bulacak. Yetmeyecek mi ya bu da? Söyleyeyim yetmeyecek. Bir stack daha falan lazım. Suya değdirecektim. Suya deyince bir şey oluyor mu acaba? Çok merak ettim de. Bir şeyi bozarım diye hiç bir şeyi şu an dokunmak istemiyorum. Ucundan yetmeyecek. Bu sefer ucundan yetmeyecek. Aa, bize de importer lazım bir tane. Bu arada o bizim eski quarry'yi sökmeyeceğim. Yani onu yine orada duracak. Ama yani o mesela onu böyle çok onun yerini değiştirmeye uğraşmayacağım. Mesela bir ya da iki bölümde bir bunun yerini değiştireceğim. O da böyle uzağa almayacağım yani. Yine böyle kablo çekmeyeceğiz. Direkt mesela bunun bir yanına alacağım. Aynı bizim o eski quarry'de yaptığımız gibi. Direkt o kabloyu biraz daha uzatıp veya biraz kısaltıp halledeceğiz. Bir stack daha yapayım yeterlidir diye düşünüyorum artık. 64 yani bir stack olması da 64 eşittir bir stack değildir. Şuraya ışından XP artık içebilir miyim lütfen? XP içilmiyor gençler. Böyle bir sorun var. Sebebini bilmiyorum. Oh. Yani şu an bir şey merak ettim. Öyle bir şey varsa mükemmel olacak. Yokmuş. Buna XP eklemeyeceğim. Şunun EMC değeri olsaydı neler yapardık neler. Abi bir dakika, benim levelim biraz artmış. Ben 4 leveldim. Veriyor mu level bir dakika? Levelim artmıyor. Kapa çeşmeyi. Çık dışarıya. Yine artmıyor. Tamam, bir an galiba oldu dedim de. Olmamış. Bu ne be? Bu ne? Aa, aa, aa. Gidin kötü balıklar size. Ben doğadaki çiçeği öldürmemek için bu kadar uğraşırken doğadaki balıklar beni yiyor gençler. Bak git. Git. Bu hala yalnız taş kazmaya geçememiş. Bu hala toprak kazıyor ya. XP. Yam yam yam.
Bak lütfen. İşim var. Vallahi işim var. Bak öldürmek istemiyorum sizi. Bak öldürmeyeceğim. Kaşındım. Çok pis kaşındın. Çok pis kaşındın. Salın biraz. Gerçi artık salmamak gibi bir şansın. Artık salmak gibi bir şansınız yok. Yaşamıyorsunuz. Bak Creeper. Maden makinemi bir patlat. Gerçi Creeper'ların patlaması kapalı, unutmuşum. GG. Finish. Bak oğlum git. Uyarıyorum seni, git. Çıldıracağım. Bu ne? Dark Ball. Empowered. Bir iki kabloyla yetmeme ihtimali var. Ama böyle bir iki kabloyla falan. Belki işte 10-15 kabloyla da olabilir ama yetmeme ihtimali var mı? Var. Ama az bir yetmeme ihtimali yani. Öyle büyük bir yetmeme ihtimali. Şu alanın içine girmemem lazım. Girebilseydim net yeterdi zaten. Tamam. Evet gençler, buraya geldim. Bum bum bum. Şuraya kıralım. Buraya da kıralım. Buradan devam ettireyim yolu. Ortada bir buluşturmaya çalışayım. Hani labirente çözerken işte sondan başlıyoruz ya bazen. Hani işte bir kabloyla yetmeyecek ya. İşte şu kadar bir mesafe ya. Şu kadar ya. Al şu kadarını. XP'm yok şimdi. Teleportlanamayacağım. Dedim ve teleportlandım. Bana ne? Ben ya teleportlanamasaydım. Ama teleportlandım. Bu arada yeni yeni bazı yerlerde bile taş kırmaya başlamış ama o da yeni. Şimdi çok kötü cümle kurmaya başladım. Beynim yandı. Ay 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 ay. Ve yaptık. Şükürler olsun. Dur yapamadık bir dakika. Şükürler olsun, bu boş ver çünkü bitmedi. Bitti mi? Bir dakika. Importer yapıyoruz değil mi? Importer. Yapamıyoruz. Kahretsin. Lanet. Bunu pişirebilseydim onu pişirecektim. Olabildiğince hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum artık şunu. Ver bunu, ver bunu. Bunlarla bunu pişirebilir miyim? Galiba pişiririm.
Sen orada piş. Sen burada piş. Bakayım pişiriyor mu? Yetiyor mu yani? Yetti. Fazla bile geldi. Size değmez bu odunlar. Ay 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 ay. Kim bilir kaç 1999. dakikadayız şu anda. Yaptım. Importer. Şimdi oraya kadar ışınlanamayacağım. Işınlanamayacağım, yolda kalacağım. Işınlandım ya. Galiba bu düşündüğüm kadar fazla XP harcamıyorum. Bak lütfen yapmayın. Bak ölürsem geri ışınlanamam. Hop yaptım. Ama içindekiler gitmiyor ya, gidiyor. Ne oldu lan? Otomatik maden kurdum. İşim bitti. Şimdi öldürün. Yaptık gençler. Otomaden. Yaşasın. Şuradaki XP'yi de bir içemedik ya. Çok ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Ben buraya gittim. Aa veriyor. Boru tıkanmış demek ki. Oo lık lık. Oh bolundan bir XP geldi. Kapa çeşmeyi. Oğlum şimdi oraya geleceğim. Hepinizden intikamımı teker teker alacağım. Neredesiniz? Şimdi gelin. Şimdi gör. Az önce ne oldu? Az önce yine patladı ya. Zırh bitti bitti. Obsidyen zırhı pert ettiler. Git. Kış. Beni sinirlendiriyorlar. Çıs. XP nam nam nam. Demek ki öyle her XP gelmediğinde artık boruyu değiştireceğiz gençler. Musluk tıkanıyor. Oo, X-Lock. Gece görüş galiba. Gençler ben buna böyle bir iyilikte bulunacağım ya. Çünkü yoksa bu toprağı bir yılda kazacak. Artık bir maden yapmaya başlasın istiyorum. Acıktım. O da çok iyi. Neyse kaçıncı dakikadayız? 29. Mükemmel. Yine bölümü kısa tutamadım. Çok iyiyiz. O zaman bölümün burada acıkıp öle öle sonuna geliyorum. Hepinize görüşmek üzere. Bu Pixel'lı sıradaki bölümü yenilerim ya da tamir ederim direkt. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.